Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz on sekizinci ders, doğal kaynakların korunması. Daha önceki dersimizde söylemiştik, doğada kendiliğinden var olan kaynaklara doğal kaynaklar deniyordu. Hemen şöyle çerçeve içine alalım. Çerçeve içine alalım. Doğal kaynaklar hayatımızda kullandığımız birçok ürünün ana kaynağı oluyor. Ham madde olarak kullanıyoruz doğal kaynaklardan ve hayatımızı kolaylaştıran birçok araç ve gereç doğal kaynaklardan yapılıyor. Aynı zamanda doğal kaynaklardan bir enerji elde ediyoruz. Elektrik üretiminde kullanıyoruz ve bu da insanların hayatının birçok alanında ne oluyor? Kullanılıyor. Şimdi doğal kaynaklarımıza gelince örnekler yazalım. Madenler doğal kaynaklarımızdır. Yer altında kendiliğinden oluşmuş. Ormanlarımız doğal kaynaklarımızdır. Ormanlar oksijen kaynağıdır. Birçok sanayinin ham maddesidir. Arkasından sularımız, akarsularımız, göllerimiz, denizlerimiz doğal kaynaklarımızdır. Hava yine doğal kaynaklarımızdan kabul ediliyor. Hava, madenler, ormanlar, topraklarımız, biliyoruz topraklarımız insanların besin kaynağı, yani üretilen birçok ürün topraklardan elde ediliyor. Dolayısıyla birçok sanayi kuruluşunun da ham maddesi kabul ediliyor. Dolayısıyla ilk önce şunu bilelim. Doğal kaynaklarımız bir gün tükenecek. Bu hızla kullanmaya devam ettiğimizde, o yüzden doğal kaynaklarımızı kullanırken bir gün tükeneceğini bilerek kullandığımızda daha tasarruflu ya da işimize yarayacak olan kısmını kullanacağız. Çünkü bir gün biteceğini bilerek o bilinçle kullanmamız gerekiyor. Şimdi devam edelim. Başta insanlar olmak üzere tüm canlıların yaşamı doğal kaynakların varlığına bağlıdır. Burada bitkilerin, hayvanların, tüm canlıların yaşamı. Çünkü doğal kaynaklar insanların ihtiyaçlarını karşılama amacıyla kullanılır. Doğal kaynaklar olmadan insanların yaşamlarını sürdürebilmeleri çok fazla mümkün değildir. Örneğin demiş mesela su. Su bütün canlıların temel besin kaynağıdır. Hayvanların, bitkilerin, insanların. Mesela bir insan bir hafta on gün aç kalabilir ama susuz üç günden fazla kalamadığı söylenir. Bilimsel olarak kanıtlanmış bir bilgidir. Dolayısıyla su da en önemli doğal kaynaklarımızdan bir tanesidir. Biz Sularımızı hızla tüketiyoruz ya da kirletiyoruz, temiz su kaynaklarımızı. Dolayısıyla bu da gelecekle ilgili sıkıntılar çıkmasına neden olabilir. Nüfusumuzun hızlı artması, nüfus hızla dünyada artıyor. Dolayısıyla yanlış uygulamalar doğal kaynaklarımızın hızla tükenmesine neden oluyor. Yani bize daha fazla doğal kaynak lazım olurken, çünkü nüfusumuzun artmasından dolayı biz ise ne yapıyoruz? Hızla doğal kaynaklarımızın azalmasına neden oluyoruz. Bu da gelecekle ilgili çok büyük sıkıntıların çıkmasına neden oluyor. Mesela şurada bir kelime var, sınırsız değildir. Yani doğal kaynaklar sınırsız değildir. Tükenebilir. Bunu aklımızdan çıkarmıyoruz. Bundan dolayı doğal kaynakların kullanımında ne yapmalıyız? Bilinçli davranmalıyız. Yani bir gün biteceğini bilerek ihtiyacımız olduğu kadar veya suyumuzu, havamızı, topraklarımızı daha az kirleterek ne yapmalıyız? Kullanmalıyız. Doğal kaynakların kullanımıyla ilgili tüm insanların sorumluluk duygusuyla hareket etmesi gerekmektedir. Toprak, su, hava ya da ormanlar yasal düzenlemeler ile ve gerek insanların bireysel çabalarıyla. Burada söylememiz gereken en önemli cümle, insanlara iyi bir eğitim verilmesi, yani doğal kaynaklarımızın niçin gerekli olduğu, niçin kirletilmemesi gerektiği ya da niçin hızla tüketilmemesi gerektiği ile ilgili eğitim vermek en önemli etkenlerden diyoruz. Yani istediğimiz kadar yasal düzenleme yapalım. İnsanlar bu yasal düzenlemelere niçin uyması gerektiğini ya da niçin bunları yapması gerektiğinin farkında olmadığı zaman ne oluyor? Yasal düzenlemeler bir yerde çok da etkili olmayabiliyor. Doğal kaynaklarımızın, burada sihirli kelimeyi kullanmış zaten, doğal kaynaklarımızın sınırsız olmadığına yönelik eğitimler verilmeli. Dolayısıyla sürekli her insanın başına bir tane ya da öğrencinin başına bir görevli koymadan öğrenci gereksizse lambayı söndürmeli, suyu gerektiği kadar kullanmalı ya da suyu yavaş açarak ihtiyacı olduğu kadar kullanmalı. Böylece zaten doğal kaynaklarımızı korumuş olacağız. Öğrenciler sahip olduğumuz birçok kaynakları bilinçli kullanmanın ne kadar doğru olduğunu küçük yaştan itibaren bilinçli kullanmak, bilinçli kullanmak, bunu unutmayacağız. Fark etmek zorundadır diyor. Eğer bu bilinç kazanılmazsa gelecekte tüm insanlar bu durumdan zarar görecektir.
Bireyler alacakları tedbirler ve yapacakları faaliyetlerle doğal çevrenin korunmasına katkı sağlayabileceklerini hiçbir zaman unutmamalıdır diyor. Mesela orada hayatımızda birkaç tane örnek verelim. Dişlerimizi fırçalarken suyu kapatmak, yani fırçalama işi bittikten sonra ağzımızı çalkalarken açmak veya erkekler için tıraş olurken suyu açık bırakmamak veya kadınlar için bulaşık makinesinde bulaşıkların yıkanması, elde yıkanmasında biliyoruz daha fazla su tüketimi oluyor. Veya buna benzer gereksizse lambayı söndürmek, buna benzer doğal kaynaklarımızı ne yapıyoruz? Koruyoruz. Mesela su diyelim, yanlış uygulama ve alınabilecek tedbir. Mesela bir fabrika düşünelim. İki tane örneği ben vereceğim. İki tanesini de siz yaparsınız. Fabrika çevreye zararlı atık bırakıyor ve sularımızın kirlenmesine neden oluyor. Şöyle yazalım. Fabrika suları kirletiyor yazalım. Bunu alınacak tedbir olarak ne yapabiliriz? Fabrikanın arıtma sistemine sahip olması ve su, pis sular arıtıldıktan sonra doğaya bırakılması koruma yöntemi. Arıtma sistemi kurulması diyelim. Arıtma sistemi kurulmasıyla ne oluyor? Su, pis su arıtıldıktan sonra doğaya bırakıldığında ne oluyor? Doğal kaynaklarımız korunuyor. Havaya da aynı buna benzer bir örnek verebiliriz. Yine bir fabrikanın bacasından havaya sürekli zehirli gazların yayıldığını düşünelim. Alınacak tedbir ne? Fabrikanın bacasına bir filtrenin takılması. Dolayısıyla bu havamızı ne yapmış oluyoruz? Korumuş oluyoruz. Şimdi öğren uygula uygulamasını yapalım. Aşağıda verilen kişilerin ifadelerinden hangisinin doğal kaynakların korunması için olumlu, hangisinin doğal kaynakların korunması için olumsuz olduğunu tik işaretiyle ne yapalım? Belirtelim diyor. Olumlu ve olumsuz unutmayalım. Hemen okuyoruz. Suyun canlıların yaşam kaynağı olduğu bilinciyle hareket ederim. Olumlu bir davranış. Hemen olumluyu işaretliyoruz. Göl, akarsu ya da denizlere çöp atmam. Olumlu bir davranış.
Piknik yaptığımız alanda ağaçlara zarar vermem ve çevreyi kirletmem olumlu bir davranış. Parasını ödeyerek kullandığım için suyu dilediğim gibi kullanırım, olumsuz bir davranış. Yani bu doğal kaynaklar bireysel, bireylere ait olan kaynaklar değil, bütün ülkemizdeki insanlara, hatta dünyadaki insanlara ait olan kaynaklar diyoruz. Şemada boş bırakılan yerleri doldurunuz diyor. Doğal kaynaklarımızı niçin korumalıyız? Mesela hemen birkaç tane örnek verelim. Ne yapalım? Ormanlarımızı korumak için. Ormanlarımızı koruduğumuzda ormanlarımız biliyoruz ki bizi en önemli oksijen kaynağı. Aynı zamanda birçok yabani hayvanın barınağı. Aynı zamanda birçok sanayi kuruluşunun ham maddesi, yani bu sanayi tesislerinde üretilen ürünler de biz insanların birçok ihtiyacını ne yapıyor? Karşılamış oluyor. Hemen topraklarımızı korumak için. Çünkü toprak biliyoruz ki birçok kullandığımız, hatta gıda sanayisi, buna benzer her türlü insanların, hayvancılığın, birçok e, insanın ihtiyacı olan şeylerin elde edildiği kaynak. Topraklarımızı korumak için. Topraklarımızı korumak için koruduğumuzda ne oluyor? Gelecekle ilgili kaygılarımız daha da azalıyor. En önemlilerinden bir tanesi havamızı. Yani havayı kirlettiğimiz zaman ne oluyor? İnsan yaşamı daha da zorlaşmış oluyor. Ormanlarımızı koruduk, topraklarımızı koruduk, havamızı koruduk. Bir tanesini de siz yapın. Şimdi bununla ilgili birkaç tane örnek yapalım. Üç tane örnek çözeceğim. Hemen birinci örneği yapıyorum. İbrahim öğretmen bu ifadesinde doğal zenginlik kaynaklarımızdan hangisiyle ilgili bilgi vermiş? Açıklamayı okuyorum. Doğal zenginlik kaynaklarımızdan biridir. İnsanoğlu için gerekli oksijeni sağlar. Hemen buradan bazı şeyler çağrışması lazım oksijen kaynağı dediğimizde. Şunu okuduğumda hemen cümleyi çözmemiz lazım. Kağıt ve mobilya sanayisinin ham maddesi. Kağıt ve mobilya dediğimizde aklımıza ne gelecek? Ormanlarımız gelecek. Üçüncü soru. Yukarıdaki öğrencilerden kaç tanesinin bilinçli olduğunu söyleyebiliriz? Halil, Dişlerimi fırçalarken suyu açık bırakırım. Yanlış, bilinçsiz bir davranış. Bırakmaması lazım. Mustafa, akarsuları kirletmemeye çalışırım. Bu cümleyi de düzgün okuduğumuz zaman kirletmeye çalışırım diye de okunabiliyor. O yüzden mutlaka dikkatli okuyacağız. Mustafa doğru, bir doğrumuz var. Kadir, suyu, suyu ihtiyaç duyduğum kadar kullanırım. Olumlu bir davranış. Kadir de doğru. Sude, bulaşıkları makinede değil elde yıkarım. Yanlış bir davranış. Dolayısıyla iki tane doğru cevabımız var. Dördüncü soruyu da çözelim. Bu ifadelerine bakılarak Erdinç Bey ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi ya da hangileri söylenebilir? Gebze'de kimyasal ürün üreten bir fabrikanın sahibiyim. Fabrikamın atıkları hiçbir zaman toprağa ya da su kaynaklarına karıştırmam. Ayrıca havayı kirletmemek için fabrika bacalarına filtre taktırırım. Hemen sihirli kelimeleri çizelim. Toprağa ya da su kaynaklarına karıştırmam. Ayrıca filtre taktırırım dendiğinde bunları bilmemiz gerekiyor cümleyi açıklamayı okurken. Bakıyoruz. Bir, bilinçli bir şekilde davranıyor. Doğru. Bir olmayanları eliyoruz. Biz bir olanları hemen bir olmayanları eledik. Şıklarımızı ikiye düşürdük. İki, hava kirliliğine karşı önlem aldığı cevap çıkmış oluyor. İki de doğru. Filtre taktırdığı için. Ama yine üçüncüyü de okuyalım. Su ve toprağa karşı sorumluluk bilinciyle davranmış. Söylemiştik, su kaynaklarımıza ve toprağımıza karıştırmam diyor ve doğru cevap ne oluyor? Denizli diyoruz. Ve diğer sorularda artık kendiniz yapacaksınız.